Şirvanlıyım. İstanbul'da oturuyoruz. Biz buraya Veysel Karani ziyaret etmeye geldik. Gayde'yi ziyaret etmeye geldik Hizan'da. Akrabalara geldik. Büyük alimleri bakmaya geldik. Veysel Karani ziyarete geldik. Biz e, kendi kendimize yani ne şanslıyız, biz böyle alimlerin ziyaretine geliyoruz. Böyle yerleri bildiğimiz, hele bir de bizim memleketimiz olduğu için daha zaten çok memnun oluyoruz.
Ağrı'nın bir köyünde Fahri İmamlık yapıyorum. Ee, buraya gel gelme nedenim e, Hazreti Veysel Karani'yi ziyaret etmeye geldim. Ağrı'dan geliyorum. İzmir'e gitmiştim. Dönüşte Adana üzeri Veysel Karani Hazretleri'nin ziyareti için geldim. Veysel Karani Hazretleri Peygamber Efendimizin dostu. Hatta Peygamber Efendimiz benim kardeşimdir diye. E, Veysel Karani Hazretleri Peygamber Efendimizin savaşa girdiği zaman bir dişi kırıl şehit olmuştu Peygamber Efendimizin. O da dişi şehit ol, olunca Veysel Karani Hazretleri Peygamber Efendimizin o acıyı paylaşmak için kendi dişini kırdıktan sonra ondan sonra rahatlıyor. Annesine, annesi hatırlıyor. Rahatladın mı? Evet rahatladım. Dişimi kırdıktan sonra çünkü Peygamber Efendimizin bu acıyı paylaştım diye o Hazreti Veysel Karani böyle bir zat. Sizin de buralı olduğunuzda dair böyle biliyorsunuz. Zaten böyledir.
Hı.
Ee, Rabbim tüm ümmeti Muhammed'i onun hayır ve bereketine mahrum etmesin inşallah. Allah yardımcı olsun.
Allah.
Samsun'dan geldik. Buraya ziyarete geldik. Ee, Veysel Karani zaten herkes biliyor yani. Veysel Karani'nin büyük bir zat olduğunu herkes biliyor. Herkes tarafından bilinmektedir. iki yüz seferdir geliyoruz burada.
Selamünaleyküm. Abi buranın Bir de gazeteci de bir taş verebilir misiniz? Yok kardeş var. Hayır. Bunlar da yabancı konuşalım.